Sen haddini bileceksin. Ben zetmeyle bile Türk bayrağına bez parçası diyemezsin. Sen haddini bileceksin AKP Grup Başkan Vekili. Sayın Sen bu bayrağa bez Sayın parçası diyemezsin. Sayın lütfen, Sen haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Bakın artık işin Kişi kaçtı. Ne demek hanımefendi? Senin yayınladığın bildirideki Çak. kağıt parçasıyla sen bu bayrağı mı kıyaslıyorsun? Sen bu bayrağı kıyaslayabileceğin hiçbir metin yok. Çıkıp özür dileyeceksin buradan. Bayraktan da, partimizden de, meclisten de, tarihinden de özür dileyeceksin. Sen bayrağı bez parçası diyeceksin. Benzetme yoluyla. Sen bilinçaltını ortaya koyuyorsun. Sen şeyde kendi diyen bir genel başkanın grup başkan vekilisin. Sen aldığımızı kaldıran bir partinin grup başkan vekilisin. Sen hendekleri çözüm sürecini Sayın, sayın Milletvekili sen, lütfen genel davet mahkemelerini kuran bir partinin milletvekilisin. Ben size işte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin Sen milletvekili. Sen farkını bileceksin. Lütfen lütfen genel kurul'a hitap edin. Tamamlayın lütfen. 5 parçasıymış. 5 parçasıymış. İşte gruplar burada. Sayın bir milletvekili bir kez daha söylüyorum. Çıkın burada. Özür dileyin. Açık ve net ne söylediğimi tekrar ediyorum. Sözleri çarpıtıp buradan siyasete bir polemik çıkartmak bir grup başkan vekiline hiç yakışmıyor. Dedim ki meclisin iradesiyle siyasi partilerin altında imza attığı bir metne kağıt parçası diyorsanız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesini yansıtan bir kağıda. Kağıt parçası diyorsanız döndüm arkamdaki bayrakları göstererek dedim ki iki gün sonra siz çıkar bunlara da bez parçası abi dersiniz abi, dedim. Abi ben ne dedim? Bir dinleyin ya. Bir dinleyin. Bir dinleyin. Sayın benim, lütfen, lütfen grup başkan benim. vekili görüşüyor. Lütfen evet. arkadaşlar. Benim sözlerimi çarpıtmasaydınız, çıkıp doğruyu söyleseydiniz ben bunu tekrar söylemezdim. Ne söylediğimi özellikle söyledim. Hem tut. Evet, aynen bunu söyledim. Evet. Evet, o zaman bunları çarpıtmayın. E, asıl hiçbir özür Tamamlayın lütfen eğer tamamlayın. <laughs> meclis iradesiyle yansıtılan bir kağıt bir metne kağıt parçası diyorsanız özür dilemesi gereken sizsiniz. Bizim siyasi parti grupları olarak yazdığınız bir metne de kağıt parçası diyemezsiniz. Siz bayrakla... Bir terörle mücadele terörle mücadele konusunda bir metin paylaşıyoruz. Bir metin kararlaştırıyoruz. Buna kağıt parçası denilmesi üzerinden söylediğim şeyi tekrar etmek istemiyorum. Ben bayrağa saygısızlık yapmadım. Bayrak saygısızlık bayrağı... Ben grup Başka başkan yapan kim söyleyeyim size? Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı Ya görüşmelerde bayrağı arkanızda kaldıran sizsiniz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Nuşirevan Elçiyi Allah Allah Hayır, verirken, bir röportaj verirken. Resmi Arkadaşlar bir saniye. Bir, bir dinler misiniz? Allah. Ben sizin grup başkan vekilinizi dinliyorum. Sayın başkan. Lütfen son kez uzatıyorum tamamlayın. Tamam CHP Genel Merkezi'nde verdiği röportajda arkasındaki Türk bayraklarını kaldıran kim? Mitinglerde, meydanlarda CHP'nin mitinglerinde. Türk bayrağı olmadan miting yapan kim? Bu ülkede. Allah aşkına sayın başkan. Benim söylediğim sözler üzerinden kendilerine siyasi pay veya ram çıkartmaya çalışanlara müsaade etmiyoruz. Bu ülkenin bayrağı kutsaldır. Bu meclisin metinlerine de kimse kağıt parçası diyemez elbette ki bayrağı da bez parçası diyemezsiniz dedirtmeyiz zaten ben demedim siz diyorsunuz dedim bakın tekrar söylüyorum ısrarla söylüyorum bayrakları kaldıran sizin genel merkeziniz ve bu metnede bez parçası diyen kağıt parçası diyen sizsiniz konuyu saptırmalarına müsaade etmeyin sayın başkanım tartışmayı da bitirmek istiyorum herkes kendi kendi lütfen son sözlerinizi alalım benim savunduğum şey bu meclisin iradesidir. Bu meclise siyasi parti olarak siz imza atmasanız da eğer diğer üç veya dört siyasi parti imza attığı için o metne kağıt parçası diyemezsiniz. Tıpkı bayrağı bez parçası diyemeyeceğiniz gibi bu meclisin metinlerine de kağıt parçası diyemezsiniz. Diyebilmeyi düşünecek olan grup sizsiniz. Buyurun Sayın Başarır. Saadet. Başkan Vekili sözlerimle ilgili yalan söyledi dedi. İki, iki bayraklarla ilgili de partimiz açıkça iftira etti ve bu oturumda etti. Açıklama var, sayın Yani geçen oturumun cevabını vermiyorum. Buradaki sataşmasının cevabını evet, veriyorum. Sataşma Açıklama hakkı. Sayın Başkanım yerinizden beri yer uzatacağım. Sayın Başkanım şöyle söyleyeyim. Burada olmam ben Oturumdan önceki sataşmalarla ilgili yerinizden vermenizi anlıyoruz. Ama oturumu açtıktan sonra sataşmada bulunduğu için ben kürsüden istiyorum. Eğer ben de bir sataşmada bulunursam değerli grup başkan vekili oradan söz söylerim. Sayın başkan, konuyu çok uzatmayalım. Yerinizden lütfen vereyim. Devamında uzatacağım zaten buyurun. Lütfen yeni bir sataşmaya hiçbir grup başkan vekili mahal vermesin. Sayın başkan, değerli milletvekilleri. Cumhuriyet tarihinden bugüne kadar A partisi, B partisi, sağ parti, sol parti. Bayrak ve bez parçası terimlerini asla yan yana kullanmamıştır. Kınıyorum kendisini. <laughs> i̇ki, iki, iki, iki. Kendi grubuna baksın. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Riyad'da İstiklal Marşı'nın okunması, bayrağımızın asılmasını pazarlık konusu yapan tek partidir. <laughs> gelelim gelelim değerli genel başkanlarına bu bu partinin genel başkanı şehirde kelle diyen çözüm mahkemelerini ha bunu bu ülkede pazarlık konusu yapan bir genel başkan aldığımızı kaldıran bir partiden bahsediyoruz ama şunu kabul tamamlayın lütfen başarır bu grup başkan vekili bir hata yaptı aslında nasıl bir hata yaptı biliyor musunuz? Bayrak vatan konusunda bilinçaltını dışarı vurdu. Çünkü bilinçaltında altında onlar için vatan ve bayrak sadece bir teferruat. Teşekkür ediyorum. Sayın Usta Sayın Milletvekilleri Neydi sayın Usta? Buyurun. Devrem devrem başkanı başkanı, devrem. Sayın Başkan. Bakın. Sayın Başkan. Söylediğim, sen. söylediğim söz çok açık ve net. Burada bayrağa saygısızlık yapan meclisin Özür dileyecek hiçbir lafım yok. Benim benim bilinçaltımı okumak Ali Mahir Başar'ın işi değil. Ben bilinçaltı hiçbir şey söylemiyorum. Çok açık ve net söylüyorum. Meclisin iradesiyle PKK terör örgütünü lanetleyen terörle mücadeleyle ilgili bir metne kimse kağıt parçası diyemez. Bu meclisin iradesidir. Buna buna kağıt parçası buna kağıt parçası deme haddiniz değildir diyerek gidebileceği son noktayı söyledim. Bunun üzerinden lütfen kişisel saygısızlık yapmaya gerek yok. Bilinçaltı şu bu demeye gerek yok. Bilinçaltına girersek sizin bilinçaltınızda neler var? Sayın milletvekilleri, sisteme giren ve Ben sizin bilinçaltınıza girersem aklınızda hangi terör örgütleri var bunları sayamam dedi. Cevap vermek durumundayım. Mecburen istemesen de cevap vermek durumundayım. İstemesen de. İstemesen de. Sayın Beşer'e. Son. Son kez veriyorum. Lütfen Çok kısa konuşacağım. Buyurun. Çok kısa konuşacağım. Ben bir kez daha AKP grubunu AKP Grup Başkan Vekilini Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarından, anayasadan ve Türk bayrağından özür dilemeye davet ediyorum. Hala konuşmasın. Özür dilesin, özür dilesin, özür dilesin. Sayın sayın milletvekilleri Bayram ve genel kuruldaki tartışmalar üzerine meclis başkanlığımızın bir tezkeresi olarak hep beraber milletvekillerimizin me meclis grubunda partisi bulunan veya grubu bulunan veya bulunmayan pek çok milletvekilinin evet diyerek tezkeresinin de oylamasıyla kabulünü dün hep birlikte burada yine Yüce Türk Milleti'ni temsil eden meclis olarak kabul ettik. Bunlar çok önemli hususlardır. Biz bu kabulü yaptıktan sonra ana muhalefetin genel başkanı Sayın Özgür Özel çıkıp bir tweet atarak bu öneriyi aslında ilk getiren ittifak ortakları İyi Parti'nin teklifinin imza açılması teklifinin kendilerine ait olmadığını varsayarak kendi ittifak ortaklarına varsayarak Cumhur İttifakı'nın önerisi gibi söyleyerek buna imza atmadıklarını atmayacaklarını beyan ederek bu ortak tutumu ve duruşu bozmasından dolayı kendisini kınıyorum. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ortak bir iradesiydi. Bu tezkere CHP milletvekillerinin de evet diyerek, oylarını ellerini kaldırarak evet diyerek ortak tutumumuzu sergilediğimiz bir duruştu. Ancak ne hikmetse bu oylamadan sonra böyle bir tweet atma ihtiyacı hissedildi. Bunun siyasi bir etik ve ahlak açısından da hiç doğru olmadığını, bu meselenin siyasi bir iş çekişme haline getirilmemesi gerektiğini defalarca söylememize rağmen maalesef yine böyle bir siyasi malzeme haline getirilmesini de üzücü buluyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin CHP'nin de evet diyerek verdiği o bildiriyi paylaşmayıp kendi bildirisini paylaşmayı tercih ettikleri için de buradan tekrar bunu yüce milletimizin takdirine sunmak istiyorum. 9 evladımızı şehit verdik ama kısa bir süre önce de 12 evladımızı şehit vermiştik. Orada bazı taleplerimiz oldu. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti dedik. Bu parlamento yasama, yürütme, yargı yani bu parlamento, bu erk Türkiye için en önemli erktir dedik. Milli Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanlığı gelsin Meclise imal var mı yok mu şehitlerimizle ilgili bilgilendirmede bulunsun dedik. Bunlar kabul edilmedi bir bildiri yayınladınız. Ve orada şunu söyledik sıfır terörle aldığı bu ülkeyi terör yuvası haline getiren AKP ile biz aynı hizada imza atmak istemiyoruz dedik ve kendi bildirimizi yayınladık. 9 evladımız şehit oldu. Nasıl olduysa iki bakan ki doğru bulduğumu da söylüyorum geldi bilgilendirmede bulundu. Peki o gün niye bulunmadı Sayın Grup Başkan Vekili? Bu keyfi bir durum mu? Ve meclis başkanımız tek kendi imzasıyla başkanlık tezkeresiyle getirdi. Terörü kınıyalım, diyelim. oylayalım dedi. Bakanlar da bilgi verdi. Cumhuriyet Halk Partisi grubu ne oy verdi? Evet oy verdi. Yahu kağıt parçasıyla ve siz bir parti olarak Toplam iki haftada 21 evladımız şehit olmuş geçiştireceğinizi mi sanıyorsunuz? Tabii ki gelecek bakanlar buraya konuşacak bir ciddiyeti ortaya koyacak. Olacak şey mi sayın grup başkan vekili? Bakın meclis başkanı getirdi tezkereyi tek başına imzasıyla Cumhuriyet Halk Partisi ve tüm gruplarla çoğunlukla gereğini yaptı.